Tuğçe Gelin'in spor tarzdaki mutfağı metrekare olarak oldukça geniş. Mat beyaz lake dolaplarda siyah rustik kulplara yer verilmiş. Hem ara fayansların hem de tezgahın desenli olması biraz göz yoruyor. Gelinimiz pembe popcorn ve pamuk şeker makineleriyle mutfağına renk katmış. Dikdörtgen masa ve kumaş sandalyelerden oluşan yemek alanı farbalı bir masa örtüsüyle tamamlanmış. Son olarak ekru rengi ışıltılı tülleri mutfağın tarzına nazaran biraz klasik bulduğumuzu belirtip sözü ev sahibi gelinimiz Tuğçe'ye bırakıyoruz.
Evet kızlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Yani ben o köşeyle başlamak istiyorum.
Tabii.
Sanki böyle biraz oyun parkı gibi olmuş. Hani pembe pembe mutfağınla hiçbir uyum yok.
Onların ne olduğunu biliyor musun canım sen?
Biliyorum canım, pamuk şekeri makinesi.
Evet, onları kullanıyorum ben. Her gün pamuk şekeri mutlaka yiyorum. Pamuk gibi bir kız olduğum için.
Ben de katılıyorum arkadaşıma. Gerçekten orasını fazla buldum. Yani düz daha sade daha güzel olabilirdi.
Biraz renklendirmek de istedim orayı ben.
Yani bence sen daha çok o köşeyle masa örtünü kombinlemeye mi çalışmışsın? Ne yapmışsın?
Evet, kombinlemek de istedim.
Yani çünkü masa örtün biraz hani bebek odası örtüsü gibi duruyor da.
İstersen sana hediye verebilirim onu da.
Olur valla, bebeğim doğduğunda kullanırım.
Tamam.
Her şey o kadar grili ve beyazdı ki ben pembe takımları o yüzden hani günlük olarak tabii ki de kullanabilirsiniz ama belki bir rafa kaldırmanızı önerebilirdim açıkçası.
Aslında haklı olabilirsiniz ama hiç boş yerim yok. Onları o şekilde tutmam gerekiyor.
Yani şu an dekor olarak görmek zorundayım. Hani o da benim için bir eksi puan olabilir.
Bu mu yani sadece puan kırma nedeni?
Sadece bu değil tabii ki ama bütün her şeyi değerlendirdikten sonra eğer hani kararsız kaldığım bir rakam olursa hani onu da göz önünde bulundurmak istiyorum açıkçası.
Tamam, bu şekilde düşünebilirsin. Saygı duyuyorum.
Halın çok karışık duruyor. Neden böyle bir halı tercih ettin?
Çok beğendim desenini, o yüzden bunu tercih ettim.
Sandalyelerle de çok uymamış. Lacivert, siyah.
Şu şekilde aslında internetten sipariş vermiştik sandalyelerimizi. Gri olarak tercih ettik. Bu şekilde geldi rengi. Aslında çok da benim gözüme batmıyor yani benim hoşuma gidiyor.
Yani gri de olsa çok uyumlu olacağını düşünmüyorum.
Yani bence bu gri falan değil. Ben lacivert olarak görüyorum. Ton olarak da bayağı fark ediyor. Ki gri bile derseniz gri tonu da çok uymamış diye düşünüyorum.
Koyu gri olarak biz sipariş vermiştik bunu. Fakat bu şekilde elimize ulaştı. Daha sonra değiştirmedik. Ama ben yakıştırıyorum mutfağıma. Teşekkür ederim yorumun için.
Yine mutfağına sandalye olarak uymuş olabilir ama dediğim gibi ben renk konusunda eleştirmek zorundayım. Bu şekilde sandalye yorumum.
Teşekkür ederim.
Ben şu köşene değinmek istiyorum. Bunların anlamı ne yani?
Tuzluk onlar, mermer tuzluk. Sunumluk.
Dekor olarak kullanıyorum.
Hani kaya tuzu peki içinde ne arıyor? Kullanıyor musun bunu?
O Himalaya tuzu, diğeri kaya tuzu.
Her neyse sonuçta tuz.
Evet, <laughs> kullanıyorum.
Yani yağdanlıkların yanında bence bu şekilde olması çok saçma oldu.
Yani o şekilde dekor olarak güzel duruyor orada mermerin üzerinde.
Bu arada sıfır hijyen yani üstü açık. Yani hijyen konusunda biraz hassas olman gerekiyordu bence.
O şekilde satılıyor onlar. Yani kapaklı değil ki. O tuzluklar bu şekilde kullanılıyor ama.
Sen de ona göre kapalı farklı bir şey alabilirdin bence.
Ben bu şekilde tercih ettim ve hijyenik olduğunu düşünüyorum.
Ben pek hijyenik olduğunu düşünmüyorum maalesef ki çünkü üstü açık.
Teşekkür ederim.
Halınla sandalyenin uyumunu beğenmedim. Halını daha sade seçebilirdin. Ayrıyeten perdenin salon perdesine benziyor. Biraz daha böyle sade seçebilirdin. Çok parlak.
Parlak olmasını ben bilerek seçtim, ışıltılı sevdiğim için.
Ama salon perdesine benziyor sanki biraz.
Salondaki perdeyle evet benziyor. Bu şekilde tercih ettim.
Mutfağı biraz daha ağır gelmiş olabilir.
Ayrıyeten kahve köşesine gelirsek kalabalık buldum. Arkadaşıma katılıyorum. Tuzluk da kalabalık geldi. Ayrıyeten baharat takımını gizleyebilirdin. Baharat takımı gereksiz geldi.
Oranın neresini kalabalık buldum ki hiçbir şey yok orada.
Kahve makinesi mesela şöyle, mesela o olmasa daha sade görüntü olabilirdi.
Tamam. Evet.
Karışık durmuş. Üç tane renk olduğu için.
Ama genelde kahve köşelerinde zaten o tablo kullanılıyor.
Aslında tezgahta değil de burada kullanabilirdin kahve köşesini.
Ama orada prizm yok.
O şekilde tezgahını daha çok küçültmüş oluyor.
Süs olarak mı koyayım oraya ben?
Efendim?
Oraya kahve
Orada prizm yok. Neden kahve köşesi yapayım orayı?
yapıp aynen.
O konuda haklısınız. Ben orada olmasını mantıklı buldum. Küçük ve dağınık olmayan bir alan olmuş diye düşünüyorum. Etrafta çok fazla kalabalık bir şey görmedim. Beni en çok rahatsız eden dediğim gibi köşedeki pembe konseptlediğin şeyler olmuş.
O da dediğim gibi hem kızım için, kızıma yatırım olarak hem kendim de kullanıyorum devamlı. O şekilde tercih ettim orasını. Ama mutfakta da pek çocuk parkı zaten görmemişsinizdir bu zamana kadar.
Beyaz eşya.
Bugün gördük işte çocuk parkını maalesef.
Hani arkadaşlara emzik falan da dağıttım. Bence sen gelin evi yarışmasına değil de çocuk programına katılmak istemişsin gibi gözüküyor.
Onun açıklamasını aslında ben size girişte de yapmıştım.
Avizene gelirsek avizeni beğendim ama biraz daha böyle salon avizesi gibi. Yani karışık buldum. Beyaz eşyalar ne kadar aldın?
Toplam buzdolabı, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi mevcut. 45.000 TL'ye almıştık 2 yıl önce.
Halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Halımın fiyatı 1500 TL. Bu da 2 yıl önceki fiyat.
Perdenin fiyatı nedir?
O 2000 TL.
Sandalyenin fiyatı.
Güneşlikle beraber. Sandalyeler masayla beraber 2500 TL'ye almıştık.
Mutfak dolaplarınızı kendiniz mi yaptırdınız yoksa buraya taşındığınızda mı vardı?
Taşındığımızda vardı. Aslında ilk biz oturmaya başladık burada. Kirada oturuyoruz. Yani bu şekilde tasarlamışlar. Bir şeyi değiştirmedik biz giriş yaptıktan sonra.
Belki tezgah kaplama gibi bir şey kullanabilirdiniz. En azından onda bir değişiklik olabilir miydi acaba?
Evet, onu ben de düşündüm.
Onu düşündüm ben de.
Fakat ev sahibimiz buna müsaade etmedi. Zarar vereceğini düşündü. Aslında zarar verecek bir durum yok fakat kendisi bu şekilde düşündü. Biz de tercih etmedik.
Tezgah çok kalabalık duruyor. Onu değindim. Yani biraz daha sade olabilirdi. Çünkü mermerin çok karışık desenli.
Evet.
O yüzden biraz daha sadeleştirebileceğini düşünüyorum.
Kızlar hiç güzel bir şey söylemiyorsunuz ama benim de buraya kattığım güzel şeyler var.
Evet.
Doğalgaz borusunu şu şekilde kendim kapattım. Hanginizin evinde acaba bu şekilde var? Çok merak ediyorum.
Benim de var ama ben kendim yapmamıştım. O yüzden sizi tebrik ediyorum el emeği olduğu için. Ama keşke birazcık daha hani sizin elinizle yapabildiğiniz bir şeyler daha görebilseydim mutfağınızda ya da diğer yerlere de ona göre dikkat etmeye çalışacağım gezerken.
Teşekkürler yorumun için.
Biz burada el emeğini görmeye gelmedik, zevkini görmeye geldik. El emeğini aramıyoruz, zevk arıyoruz. Zevksiz buldum. Ama el emeğin için güzel ama bunu göstermene gerek yoktu yani.
Canım yani bu el emeği olsaydı benim yaptığım bir şey olurdu. Bunu ben farklı birisine yaptırdım ama ben tercih ettim. Benim zevkime göre yapıldı zaten.
Kira olmasına rağmen yaptırmışsın. Güzel olmuş.
Evet.
Ben yaprak doladım.
Hı hı.
Çünkü imkan bunu veriyordu. Kötü bir yere doğalgaz yaptıkları için.
Hı hı.
O şekilde ama beğendim yani.
Teşekkür ederim yorumun için.
Dış ses, kenardaki tabureyle oyuncağı alabilir miyim?
Bunları mı diyorsun Nildem?
Evet, ben onları alayım. Kızlar müsaadenizi alabilir miyim? Şöyle. Bir saniye. Yani şunu şöyle koysam, bunu da alıp buraya <laughs> çocuğumu oturtsam doğduktan sonra bence tam bir oyun alanı olur.
Bence harika fikir.
Bebeğime mağaza mağaza gezip böyle eşyalar baktığım için kendimi daha çok oyuncakçı dükkanına girmiş gibi hissettim. Mutfakta beklemiyordum onu.
Avizenin fiyatını öğrenebilir miyim?
Avizemin fiyatı da 1000 TL.
Hanımlar, yorumlarınız bitti mi?
Bitti dış ses.
Bitti.
Nildem, mutfağı oyun alanına çevirdin ama ev sahibimiz misafirperver çizgisini hiç bozmadı. Senin evinde böyle bir şey yaşansa hoşuna gider miydi?
Yani dış ses benim evimde öyle bir bebek tarzı bir şey göremeyecekleri için hoşuma gidip gitmemesi pek de önemli değil.
Birkaç ay sonra çok fazla görürler canım, o zaman beni anlarsın.
Ama ben bebeğimin eşyalarını mutfakta tutmam canım. Odası diye bir şey var.
Tuğçe'cim, sırada haftanın ödüllü oyunu var. İddialı mısın?
İddialıyım. Kendime güveniyorum.
O zaman haftanın ödüllü oyunu için hazır mısınız?
Hazırız.
Örtü kullanımı bence yanlış olmuştu. Hani çok sade kalmış mutfağı için. Daha farklı bir şey kullanabilirdi. Her şeyi çok klasik kullanmış. Onda da öyle bir parça kullanabilirdi.